Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videomla daha tekrardan beraberiz. Bugün sizlere oğlumun bisikletinin arka freninin nasıl ayarlanacağını göstereceğim. Arka freninde gördüğünüz gibi şu şekilde bir yamukluk var. Ve bastığı zaman çok sert tutuyor freni ve lastiğin kabak olmasına neden oluyor. Bu yüzden de ben bunları biraz gevşeteceğim. Bir ayar yapacağım. Hep birlikte başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce 10 nolu anahtarımızı şu gördüğümüz civatayı gevşeterek başlıyoruz. Evet. Gevşettikten sonra bu şekilde penseye gerek yok. Bunun teli uzun olduğu için elimizle de yapabiliriz. Bu şekilde ortalayarak vidamızı sıkıyoruz. Burayı sıkı sıkıyoruz ki fren teli yerinden kaymasın arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyoruz. Şu an biraz da olsun daha hafif olduğunu düşünüyorum. Evet, şu an frenimiz olmuş bulunmakta. Gayet iyi tutuyor ve sertleşmesi gitti. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.